Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda savaş alanında en çok kullanılan şampiyonlardan bahsedeceğim. Ee, biliyorsunuz iki tane hesabım var. İki hesapta da savaş alanı oynuyorum. İşte birini gizliye kadar, diğerini gamaya kadar çıkarıyorum. Aynı zamanda YouTube'da e, videolar ve yayınlar arada bir izliyorum. Yani hem kendim deneyimliyorum hem de başkalarından gözlemliyorum arkadaşlar. İnsanlar hangi şampiyonları kullanıyor, hangi şampiyonları iş yapıyor, ee, en çok hangi şampiyonları yükseltmiş bakıyorum yani. Ee, işte bu videoda arkadaşlar sizin e, savaş alanı için e, hangi şampiyonları yükseltmeniz gerektiğine e, karar vereceğiniz bir e, video olacak yani. E, ben e, gördüğüm kadarıyla en çok kullanılan şampiyonları söyleyeceğim. E, siz de yorumlarda işte şu şampiyon da bu şampiyon da çok fazla kullanılıyor diye yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ee, bu sayacağım şampiyonları dediğim gibi yükseltebilirsiniz. Buna e, garanti verebilirim arkadaşlar. İşinizi her türlü görür. E, ama e, şunu da belirteyim. Örnek verecek olursak bilim sınıfından on tane şampiyon sayarsam bu on şampiyon onu da yükseltmeyin. Destenize on tane bilim almazsınız. Alırsanız kaybedersiniz arkadaşlar. E, siz aralarından seçip yükseltebilirsiniz. Savunma saldırı diye e, ayırt edip yükseltebilirsiniz. E, ben ayrıca e, şampiyonlar arasında bir sıralama söylemeyeceğim. İyi kötü demeyeceğim. E, savunma saldırı diye diye belirtmeyeceğim. E, sadece dediğim gibi e, gördüğüm kadarıyla en çok kullanılan şampiyonları söyleyeceğim. Şimdi bilim sınıfından başlayalım arkadaşlar. Sonra e, diğer sınıflara geçeriz ve e, ilk başta yedi yıldızlardan bahsedelim. Zaten altı yıldızlardan bir şampiyon ya da sayarcı da saymayız arkadaşlar. Neyse. E, bilim sınıfında Poton, Kont Neferia, Titania, Taş Adam, Silk, e, Hulk, e, Domuz arkadaşlar çok fazla kullanılıyor. Bay Fantastic'in ileride çok fazla kullanılacağını düşünüyorum. E, burada e, lideri saymıyorum. E, geçen sezon evet kullanılıyordu. Ama bu şampiyon on sezonda bir kere kullanılıyor arkadaşlar. E, o yüzden e, görev şampiyonları saymaya gerekiyor arkadaşlar. E, bakalım bilim sınıfında başka hangi şampiyonlar var? Alev Adam e, sayılır ama e, yedi yıldızı varsa arkadaşlar altı yıldızı kullanılmıyor.
Yeni şampiyonlar saymayacağım işte bir bilgim olmadığı için. High Evolutionary mesela. Örümcek Kadın çok fazla kullanılıyor. Ee, Jessica'yı da saymayacağım. Bunu da e, yedi yıldızı herkeste yok arkadaşlar. Varsa yükse, yükseltin, destenizi alın. E, Red Guardian aynı şekilde yedi yıldızı herkeste yok. E, varsa eğer yükseltip destenize alın derim. E, Abomination da aynı şekilde. Geçelim beceri sınıfına. E, Attuma, Bullseye, Korg, Kurgafa, Mantis, Yelena, Okoye arkadaşlar çok fazla kullanılıyor. E, Shield e, çok fazla kullanılmaya aday arkadaşlar. E, çok kişinin destesinde var ama e, ne savunmaya atıyorlar ne saldırıya alıyor arkadaşlar. Shang-Chi e, sanıldığı gibi çok fazla kullanılmıyor. Çok güzel bir şampiyon ama e, maalesef çok fazla kullanılmıyor savaş alanında. E, macerada daha çok iş görüyor. Maceralarda. Bu da çok fazla kullanılmaya aday. E, burada e, Köstebek, Karapanter, Baron Zemo falan bunların yedi bir de Lumatrix e, yedi yıldızı varsa arkadaşlar kesinlikle de zaten destenize alın derim. E, belki şu biraz düşüşte olabilir. Bu ilk başlarda çok kullanılıyordu. Şimdi pek kullanılmıyor gibi geldi bana. Burada Fury çok kullanılıyor. Alt, yedi yıldız olmasa bile altı yıldızını insanlar destesine alıyor. E, Mutant sınıfına geçelim. Domino, Onslaught, e, Sunspot, Dazzler, Dust, Gentle, Negasonic, Sinister, Deadpool, X-Force arkadaşlar. Burada Cyclops sanıldığı gibi çok kullanılmıyor. Daha çok macera herosu ama savaş alanında e, yani sizi yarı yolda bırakabilir arkadaşlar. Havok çok kullanılmaya aday şu an. Ee, Bishop biraz düşüşte. E, eskiden çok fazla kullanılıyordu. Şimdi biraz e, düşüşte arkadaşlar. E, biraz karoya bağlı gibi. E, yeni şampiyonları hakkında pek konuşmayacağım. Mesela Cassandra Nova arkadaşlar. E, konuşmayacağım onun hakkında. Şimdi burada Jean Grey çok kullanılıyor. E, bu varsa zaten yedi yıldızı kesin kullanıyorsunuzdur. Kaptan Britanya arkadaşlar, eğer para yatırdıysanız Platin yola bu, e, bu şampiyonu e, alıp yükseltin derim. Bu e, bu da çok fazla kullanılacak arkadaşlar. Diğerlerini saymaya gerek yok. Kozmik sınıfında e, Yılan, Thanos, Vox, Scream, Galan, e, Null arkadaşlar çok fazla kullanılıyor. Kul Obsidian da şu an aday arkadaşlar. Yeni geldi şampiyon. Ee, insanlar daha test ediyor. Ben de R üç atıp e, test edeceğim arkadaşlar. Bakalım. İnşallah savaş alanında işimizi görür. Maestro maalesef düşüşte arkadaşlar. Neredeyse artık her çıkan şampiyon, oyuna her eklenen şampiyon Maestro'yu alabiliyor. Ee, bu şampiyon artık hiç kullanılmamaya başlandı. Ben de zaten <laughs> gördüğünüz gibi hala R iki arkadaşlar. Neredeyse iki sene olacak bu şampiyonu alalı. Ee, R üç bile atmadım. Neyse. Burada bakalım. Venom çok kullanılıyor. Ee, eğer zaten e, Karanlık Anka'yı almışsanız arkadaşlar kesinlikle çok kullanıyorsunuzdur. Ee, Medusa çıkmışsa eğer bu da çok kullanılıyor. Ee, bunun da çok kullanılacağını düşünüyorum. Bakalım. Ee, burada savunma olarak da Terrax çok kullanılıyor. Teknoloji sınıfında Kızıl Kafatası, Koruyucu, Shuri, Örümcek, Stark, e, Şokçu, Jack, Arnim Zola çok fazla kullanılıyor. E, Warlock arkadaşlar nadiren Karo'ya göre kullanılıyor. Prowler'da Shield gibi arkadaşlar desteği alınıyor ama e, pek kullanılmıyor. Çok kişinin destesinde görebiliyorum. E, ama ne savunmaya atılıyor ne saldırıya alınıyor yani. E, nadiren kullanılıyor. Burada bakalım, oyun makinesi çok fazla kişide gördüm. E, Peni Parker çok kullanılıyor. Bastion. E, Karınca'nın altı yıldızda kullanılıyor. yedi yıldızda. Sentinel'de eğer zaten varsa kesinlikle R üç atmışsınızdır. Destenize almışsınızdır diye düşünüyorum. E, bu şampiyon da çok fazla kullanılabilir. Bakalım. E, sol olarak da yaratıcı hakkında konuşmayacağım. Bu şampiyonları bilmiyorum. E, Mistik sınıfa gelelim. Kuşala, e, Saskaç, Amerika Chavez, Şatra, Juggernaut, Tılsımlı, Rintra e, sayabiliriz. Burada Ebony'yi saymadım. Ben de R üç ama çok fazla kişi kullanmıyor arkadaşlar. E, benim işime yarıyor ama insanlar neden kullanmıyor bilmiyorum. E, biraz mistik ustalık istiyor olabilir arkadaşlar. E, şimdi Saskaç biraz düşüştü arkadaşlar. Ben desteği alıyorum ama nadiren savunmaya atıyorum. Rakip de nadiren savunmaya atıyor. Saskaç şu an o durumda. Bakalım. Kurt adam arkadaşlar neredeyse hiç kullanılmıyor. Benim diğer hesabımda R üç ta, taşta basmıştım. Ama hiç saldırıya almıyorum. E, nadiren arada bir savunmaya atıyorum arkadaşlar. E, ya başkanda da görmüyorum bu şampiyonu. Maalesef düşüşte.
Ee, Kindred Spiral çok fazla kullanılıyor. Burada Hood ile Diablo'da çok fazla kullanılmaya aday. Ee, yedi yıldızlı Akshat'ınız varsa zaten kesinlikle yükseltin, R üç atın, desteğinizi alın arkadaşlar. Çok iyi şampiyon. Ee, burada Nico Mino'lar arkadaşlar. Bence bu Serpent'ten bile fazla kullanılacak. Ee, Serpent, Bullseye gibi şampiyonlar, Onslaught gibi şampiyonlar çok fazla kullanılıyor ya. Gördüğümüz zaman hemen alıyoruz ya savaş alanında. Bu şampiyon da onlardan biri olacak arkadaşlar. Hem savunmada etkili hem saldırıda etkili. Ee, her savaş e, bunu e, bu, bu hero'yu rakibin destesinde görebilirsiniz yani. E, Titan da ekleyecek. Orada inşallah biz de çıkarırız diyelim. E, tekrar yedi yıldızı varsa kesinlikle zaten destenize almışsınızdır diye düşünüyorum. Yok edici de arkadaşlar çok fazla düşüşte maalesef. E, altı yıldızdan arkadaşlar bakayım var mı? Burada sadece Kate Bishop var arkadaşlar. Ee, başka da şampiyon yok yani. Diğerleri nadiren kullanıyor. Abso gibi, e, Valkyrie gibi ya da Mephisto gibi arkadaşlar. Bunlar nadiren kullanılıyor. Ama bir Kate Bishop neredeyse on sezonun dokuzunda kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi bu saydığım şampiyonların e, şampiyonları arkadaşlar yükseltebilirsiniz. Hepsi savaş alanında işinizi görür. E, yani zaten e, rakiplerin e, ya da e, YouTube'daki e, yayınlarda bakın arkadaşlar. İnsanlar genelde bu söylediğim, e, saydığım şampiyonları yükseltmiş yani. Başka şampiyonlar kullanılmıyor. Genelde zaten arkadaşlar Serpent, Photon, Onslaught, Bullseye gibi e, ya da Kushala gibi, Stark gibi, e, Juggernaut gibi, Yelena gibi belli başlı şampiyonları kullanıyorlar. Ama siz e, yine e, herkeste olmayan, mesela bilim sınıfından bakalım. Alev Adam gibi, işte Abomination gibi şampiyonlar yedi yıldızları varsa yükseltip destenizi alabilirsiniz. Bu şampiyonlar fark yaratır yani, ya da Jessica yani e, ya da Red Guardian olabilir yani. Mutant sınıfından mesela başka e, Kaptan Britanya herkeste yok. Bende mesela yok arkadaşlar. E, Beceri sınıfından Lumatrix herkeste yok arkadaşlar. Ya da yedi yıldız Fury herkeste yok. Ya da yedi yıldız Köstebek herkeste yok. Yani böyle e, yedi yıldızı herkeste olmayan şampiyonları da e, yükseltin arkadaşlar. Ama iyiyse yükseltin yani. Çöpse yükseltmeyin. Buradan mesela bunu sayabiliriz. Bunu yükseltmeyin abi. Bunu da yükseltmeyin. Luke, Luke Cage seviyorsa yükseltin. Mesela Sentry'yi yükseltmeyin abi. Ee, ha Void de çok kullanıyor. Burada saymayı unutmuşum arkadaşlar. Ama genelde işte yedi yıldızlı olanlar e, daha çok iş görüyor. Yani yedi yıldızı, Void'in yedi yıldızı daha çok iş görüyor arkadaşlar. Her neyse. Ee, benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hmm, Dediğim gibi bu sö- e, saydığım şampiyonları yükseltebilirsiniz. İyi kötü falan diye bahsetmedim. Bir sıralama yapmadım. Baştan e, söylemiştim, yine belirtiyorum. E, ona göre yorum yapın. Sizin eklemek istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.